Cümleten selamünaleyküm dostlar, kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Bizlere soracak olursanız da Rabbime çok şükür iyiyiz. Yanımda gördüğünüz çadırın içinde küçük küçük bir minnak bir canlılar var. Küçük küçük ama. Şu an hepsi bana bakıyor. <laughs> Şu kapıyı açalım. Bakalım ne varmış içeride. Selamünaleyküm. Hadi çıkın bakalım dışarı. Gel. Hoppa. Niye kıç atıyorsun çocuğa? <laughs> Mahmut Bey. Gel oğlum gel. Gel Kara Mahmut. Kara Murat gel. Ay özür dilerim. Şafağım sen de gel. Kalk kalk kızım. Şafağım kalk oğlum. Hadi çıkın bakalım. Herkes buraya baksın bir. Hey çocuklar. Gençler. Durun şımarma. Şimdi sırayla kendinizi tanıtıyorsunuz, tamam mı? Şafak bir dur oğlum, yeme beni, bir dur öyle. Şimdi bu bizim tanımız. Şafak. Bu kara olan da bunun adı Kara Murat. <laughs> Hatırlayacağınız üzere iki tane bir kısır ineğimiz vardı bizim. Yani iki tane kasaplık ineğimizi satmıştık. Onları sattıktan sonra benim hep yani böyle 1-2 yıldır hep bir hayalim vardı. Böyle buzağları toplayıp büyütmekti. Anam ne oluyor orada? Benim bu işletmeyi kurmadan önce hep bir hayalim vardı. Böyle küçük buzağı alıp, oğlum vurma. <laughs> Lan vurma lan dur. Küçük bir buzağı alıp bunları büyütmekti. Allah'ıma çok şükür o hayalimi de gerçekleştirmeme nasip oldu. O iki kısır inek. Durun başım dönüyor. Vallahi kendimi 10 çocuklu bir baba gibi hissediyorum ya. Dur. Şimdi herkes bir sıraya geçsin. Tek tek isimlerinizi bana söylüyorsunuz. Şimdi şu beyaz kafadan başlayalım. Bunun adı Umut. İlk geldiğinde bir karnı şişti, bir hastalandı, bir tuhaf bir şeyler oldu. Bizi bir korkuttu. Ama sonra karnına falan iğne vurduk, gazını aldık. Sıkıntı olmadı yani. Şu an durumu gayet çok şükür iyi. Şimdi Umut söyledik.
Bu arada isim benzerliği olursa o konuda kusura bakmayın. Yani biz daha doğrusu hayvanlarımıza isim koymadan yani yapamayız. Mutlaka her bir hayvanımızın bir ismi olmak zorunda, yoksa olmuyor. Şimdi Umut dedik. Bunu annem koydu. Kader dişi. Kendimiz bir dişiyiz. Tatlı bir dişi. Sonra diğer dişiyi de göstereyim. Şimdi Kader şu diğer dişi de. Oğlum bir dur Allah aşkına, ilerleyemiyorum, bir dur hele. Bunun adı Gazel. İkinci dişimiz. Zaten burada 10 tane buzağı aldık. Dur oğlum. 10 tane <laughs> ya bir dur Allah aşkına. 10 tane buzağı aldık. İkisi dişi, 8'i erkekti. İkisinin adı şu Kader. Şu kızımız da Gazel. Onlara annem koydu ismini. Şimdi diğer erkeklere gelecek olursak. Zaten en karıştırmadığım bir isim bu var. Kara Murat. <laughs> Ya bir dur. Ağzını yerim vallahi senin. Bir dur ya. Oğlum bir dur. Allah aşkına bir dur. Şafağım bir dur. Şimdi Kara Murat dedik. Kader dedik. Gazel dedik. Senin kafana bir bakabilir miyim? Heh. Şu oğlan, dur yüzünü göster bana. Çünkü hepiniz siz kahverengisiniz. Kafası böyle olan, yani üçgen şekli olan Atıf. İsmini Atıf koyduk. Bir de bunun benzeri var şurada. Dur dur. Oğlum bir dur. <laughs> Ya bir dur. Kara Murat. O Atıf şu kafasında da. Anam vallahi beni yiyecekler burada. Bu Akif. Kafasında da var ama bunun göbekleri de beyazlık var. Atıf, Akif. Ha, şu küçük olan. Dur gitme oğlum. Mahmut. Mahmud'um benim. Mahmut. Niye arkamdan vuruyorsun? Allah aşkına niye vuruyorsun? Niye? Mehmet dur. Ya bunda böyle bir şey var. Bu hayvan. Gel yanıma gel. Bir şey söyleyeceğim. Çabuk yanıma gel. Yanıma gel. Oğlum bir dur hele. Şimdi şu yanıma gelmedi. Buraya ilk geldiğinde o kadar masum bir şeydi ki. İsim koymadan önce. Sevdiriyordu, şey yaptırıyordu kendini. Çok masum bir hayvandı. Ta ki ben ismini Mahmut koyuncaya kadar. Mahmut koydum. Bızağların üstünden inmiyor. Ne zaman? Allah seni kızım ne yaptın? Alo. Dur gel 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 dur dur bekle. Dur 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 dur. Ay manyağa bakalım. Kızım dur. Dur kızım dur dur. Dur kızım. Dur gel. Hay Allah, kamera da elimde kaldı. Dur ben burada kal.
Ana. Kızım. Sen niye böyle bir şey yaptın şimdi? Gazel? Azıcık deliyiz galiba. Kafada bir bozukluk var galiba. Ha? Hı? Kafada bozukluk mu? Şımardı, bizi buraya kaldıralım madem. Şöyle kaldıracağız buraya. Vay anam vay. Anam kalbim hızlandı, dur. Heyecan yaptım. Dur bir kalbim bir hızlandı lan. Korkuttun lan deli. Korkuttun beni. Bir şey oldu zannettim. Orayı kapatalım. Ya kapalıydı. Atlamaz artık ama. Vay hınzır vay. Şimdi Mehmet. İşte adını Mahmut koyduk. Tam hınzır bir şey oldu. Şimdi şunların isimlerini artık sizden yardım alacağım. Bunların isimleri ne olsun? Dur oğlum şöyle kendimi güzelce göster de. Ona göre isim koysunlar sana. Şimdi şu isimsizler söylüyorum. Bu isimsiz. Şu küpeli isimsiz. Heh. Sadece o ikisi isimsiz. Yani ikisi de birbirine çok benzediği için böyle hani Atif, Akif gibi benzerlikler, öyle bir isim bulmaya çalışıyorum. Siz de o konuda yardımcı olursanız, eğer bir isim öneriniz varsa kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Anam, anam, anam. Ulan Gazel, korkuttun beni kızım. Şimdi şurayı ne yaptın lan? Manyak kıçattı. <laughs> Üstümü başımı değiştirdim. Yoksa her yerimi tükürük yapacaklardı. Keratalar. Şimdi çocuklar. Bir kaçın bakalım oradan. Bir suluklarınızı temizleyelim. Kaç. Kaç şafak. Adam vur. Şafak bir dur. Oğlum kimse olmasın lan. Arkamda işte bak, Allah'tan kimse olmasın, hemen geldi. Şu etrafımızı güzelce. Tamam. Şşt, alo. Hey, hey. Abarttın abarttın dur. Şşt, dur. Şapkamı yiyecek değil. Hı. Tamam, bu suluğumuz bitti. Kaçın bakalım çocuklar. Şimdi sıra içeridekilerde. Dur, dur oğlum. Dur kızım. Oğlum kızım hep karışıyor.
Kara Murat. Kaya mı ya? <laughs> Kader. Kader. Kara Murat kader. <laughs> Şimdi şu sulukları da temizleyelim. Şimdi sıra bunda. Sularınız bitti. Mehmet. Mehmet. <laughs> Kaderi. Dur bakalım. Şu an süpürgeyi de alıp altlarınızı da süpürdük mü? İşim bitiyor. Tabii sevmem de var ama o da işten sayılır mı bilmem artık. Artık sevmem gerekiyor sizleri. Dur bakalım çocuklar. Kara Murat dur. Kızım yapma. <laughs> Fifi yapma yavrum. Allah'ım. Nerede? Geldi. Ayaklara bak ayaklara. Ya.
Biz bunların altına şöyle yumuşacık talaş var böyle bizim köyün üstünde şey var. Atölye var bir tane. Ağaç atölyesi. Anam burası çok dar oldu. Kafam zor sığıyor. Şöyle. Hı. Ağaç atölyesi var. <laughs> Kedi yine yukarıda. Dediğim gibi ağaç atölyesi var. Altlarına talaşlarını atıyoruz. Delirdi. Bak bak bacakları böyle. Deli deli. Bize bir tane akıllı bir hayvan yok. Deli bu deli. Hadi şu talaşları dökelim de. Burada buzağlar dışarıda soğukta beklemesin. Ne? Gençler. Hadi bakalım. Girin. Kış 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 kış. Kümes kümes kümes. <laughs> Hadi bakalım. Şunları yerine sokalım artık üşümesin. Hadi bakalım. Kış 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 kış. Kümes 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 kümes. <laughs> Hadi hadi girin bakalım. Dur ilk önce madem Arap'tan başla. İlk önce Kara Murat. Hadi oğlum. Git hadi. Kış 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 kış. Şimdi. Gel. Gel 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 gel. Gel. Hop gel. Pişiklik Mahmut. İç bakalım sütü, gel bakalım. Gazelim sen beni çok korkuttun. Gel.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Evet. Yemimiz de hazır. Oy. Selamünaleyküm. Gençler, azıcık bir yem takviyesi yapalım. Ha. Yeter size bu kadar. Afiyet olsun. Benim şapam nerede? Şapam yatmış. Kerata. Burada. Burada toplamda 11 buzağı olması gerekiyordu. Biz 10 tane satın aldık. Bir tanesi kıvırcık simentaldi. O da ishalden falan süt içmemezlik yaptı baya. Onu kaybettik. Yani maalesef öldü. Sağlık olsun, arkadaşlarını yarı yolda bıraktı. Yapacak bir şey yok. Değil mi Fifi kardeş? Nasıl hazırlanıyor bak bak bak. Şimdi bu çadırda ne yaptık? Şu bacalar hani çadır videosunda da söylediğim gibi çok sepken vuruyor. Yani çok rüzgar geliyor. Kenarlardan falan yağmur yağarken yağmur, rüzgar falan böyle içeri çok rahatlıkla girebiliyor. Bu çadırda bu hayvanları yani koruması için yaptık. Birazcık alçak yapmışız. Yani biz girerken çok zorlanıyoruz ama bunlar rahat olsun da sıkıntı değil. Değil mi Umut'um? Umut'um da geldiği gün yani birkaç gün sonra ben bir yeşil yonca dökmüştüm bunların önüne. Yeşil yoncadan mı kaynaklı yoksa sütle mama tozunu biz bir karıştırıyorduk. O da yanlışmış mesela. Ondan mı yaptı? Ya hayvanın midesi bir şişme yaptım. Ya onun da şeysi, senin kulaklığını kim yaladı böyle ıslak ıslak olmuş. <laughs> Şu bızağının Şu bızağların kakaları <laughs> vallahi öyle bir kötü kokuyor ki. Adam burnu açılıyor direkt. Karnı şişti yani. Umut'un karnı şişti. Oğluşumuzun karnına 2 tane iğne sapladık. Foş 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 indi. Öyle durumlarda neden değil? Öyle durumlarda karbonat ve sıvı yağ birleştirerek verirseniz hayvanda direkt, ya ben ilk defa yani belki 15 yıldır bu işleri yapıyorum. Çocukluğumuzu saymazsak 15 yıldır belki bu işin içindeyim. Hayvanların ilk defa geğirdiğini duydum yani. O karışımı verir vermez direkt hayvan ağzı hiç susmadı. Yani gazını da güzel attı. Biz de karnında 2 tane de iğne sapladık. O zaman gazında hiçbir sıkıntı yok. Şu an hayvanın sağlık durumu gayet güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir aralarda ishalle sorunumuz vardı. Onun için de 2 tane ilaç vardı. Neydi onların adı? Bir tanesi Spektam, diğeri ise Vespeklin diye bir tane iğne. Onları vurduk. Çok şükür artık hayvanlarımız hepsi çok sağlıklı. Hiçbir sıkıntısı yok, sorunu yok. <laughs> Tek sorunlar işte emzirmesi. Bu hayvanları içeri ve içeriden dışarı sokması birazcık zulüm oluyor. Artık emzirme işi geldiği zaman şuralara şu sistemden, yani bunların 3 tanesini 3 tane de buraya yapıp 5 tanesi burada emecek, 5 tanesi orada emecek. Çok rahatlıkla güzel bir sistem olacak inşallah. Oranlarım ben gidiyorum. Bir isteğiniz var mı? Senin bir isteğin var mı? Kapatma kamerayı. Tatlı kızım. Ama şu burunları. Şimdi burnum var. Şimdi burnu çıkıyor. Ne yapıyor bak bak şuna bak. İçeri girdiğimizde hep böyle yapıyor. Ya neden amacın ne? <laughs> Gençler görüşürüz. Çadırımızı kapatalım. Aralık ayındayız. Yani şurada ocağın girmesine yaklaşık 3-4 gün kaldı. Kar yağmıyor ama yani güneş var. Sanırsın güneş Çin malı. Hiç ısıtmıyor. <laughs> Hiç işlevini görmüyor. Sadece aydınlık olsun o kadar. Çok yani her gün sabahları 5 derece, akşamları eksi 7'lere kadar buluyor. Aşırı soğuk bir günleri geçiriyoruz. Ve tuhaftır ki Bir türlü kar yağmadı. Artık Rabbim hayırlı eylesin, ne diyelim. Yani geçen sene son 70 yılın karı yağan bir bölgeye bu sene Ocak girecek. Kar yağmadı. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Benim işim şimdiki sizden sonra bunların alttan temizlemek olacak. Ama güzel kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi ben işe. <laughs> Görüşürüz. Hadi Allah'a emanetsiniz.